Merhaba çocuklar. Şimdi sizinle sudoku çalışması yapacağız. Benim sudokum hayvanlardan oluşuyor. Ben 4 tane hayvan kullandım. Sümüklü böcek, köpek, kaplumbağa ve kuş. Gördüğünüz gibi diğer yerlerde de aynı hayvanlar var. Ama bazı tarafları boş. Bizden onları tamamlamamızı istiyor. Burada önemli kural, buraya bir hayvan yapıştırdığımız zaman o hayvan burada olmayacak. Şimdi bakalım. Burada bir boşluk var. Sümüklü böcek var, köpek var, kaplumbağa var. Hangi hayvanı koymam gerekiyor? Kuş. Peki kuş burada var mı? Yok. O zaman ben kuşumu koyabilirim. Koydum. Şimdi buraya bakalım. Sümüklü böcek, boşluk, kuş, köpek. Buradaki boşluğa bir hayvan koymamız gerekiyor. Köpek koyabilir miyiz? Koyamayız. Çünkü burada da köpek var, burada da köpek var. Kuş koyabilir miyiz? Kuş da koyamayız çünkü kuş zaten burada var. Sümüklü böcek de var. Hangi hayvanı koymamız gerekiyor? Kaplumbağa. Şimdi buraya bakalım. Köpek, kaplumbağa, kuş. Bir tane hayvanımız eksik. Hangi hayvanımız eksik olabilir? Sümüklü böcek. Peki sümüklü böcek burada var mı? Yok. O zaman sümüklü böceğimi koyabilirim. Koydum. Bakalım. Kuş, köpek, kaplumbağa, boşluk. Buraya ne koyabilirim? Hangi hayvanı koymam gerekiyor? Sümüklü böcek. Peki ben sümüklü böceği buraya koyarsam burada sümüklü böcek var mı? Yok. O zaman sümüklü böceğimi koyuyorum. Bir tane hayvanımız kaldı. Kaplumbağa. Peki ben kaplumbağayı buraya koyabilir miyim? Bakalım burada kaplumbağa var mı? Yok. Burada kaplumbağa var mı? Yok. O zaman ben buraya kaplumbağamı koyabilirim. Buradaki en önemli kural, her sırada bir tane hayvan olacak. Aynı hayvan aynı sırada iki tane olmayacak. Siz bunları evde şekillerle, sayılarla da yapabilirsiniz. Hoşçakalın.